Geçen gün müzik hakkında düşünüyordum. Ben bir müzisyen değilim ama olanlara büyük hayranlık duyuyorum. Ve beni büyüleyen şey sadece notaların kendisi, teknik, yapı değil. Bana gerçekten dokunan, o içsel bağı yaratan şey, notaların ardındaki niyet, müzisyenin her bir ses titreşimini aşılamayı başardığı duygu. İki kişi tamamen aynı notaları çalabilir, ancak biri mekanik, boş gelebilirken diğeri sizi gözyaşlarına veya coşkuya boğabilir. Fark notalarda değil, onlar aracılığıyla aktarılan enerjide, bilinçte, ruhta yatar. Peki neden bununla başlıyorum? Çünkü ilişkilerdeki kelimelerin gücüyle olağanüstü bir benzerlik görüyorum. Çoğu zaman neredeyse otomatik olarak iletişim kurarız, bilgiye, lojistiğe odaklanırız ya da belki korku veya belirsizlik nedeniyle daha derin iletişimden kaçınırız. Ama tıpkı müzikte olduğu gibi kelimeler sadece sesler veya harfler değildir. Enerji, niyet, duygu taşırlar. Köprüler veya duvarlar olabilirler. Ve özellikle kırılganlık ve açıklık anlarında, örneğin bir öpücükten önceki o elektrik yüklü anda, doğru niyetle söylenen doğru kelimeler, o mükemmel çalınan nota gibi olabilir, duygusal bağlantı kapılarını açabilir, anın kimyasını dönüştürebilir ve yakınlığı, eylemlerin tek başına başaramayacağı bir şekilde derinleştirebilir. Bugün sizlerle sadece tek tek kelimeleri değil, 5 tür ifadeyi o kritik anda otantik bir şekilde sunulduğunda, erkek kalbinde ve zihninde derinden yankılanabilecek, çok daha zengin ve anlamlı bir bağlantı deneyimi yaratabilecek 5 sözel frekansı keşfetmek istiyorum. Kelimeleri sadece konuşmak için değil, tamamen yeni bir düzeyde bağlantı kurmak için nasıl kullanacağımızı keşfetmeye hazır mısınız? Mükemmel. Bu sesli ve duygusal yolculuğa başlayalım. Belirli ifadelere dalmadan önce, kelimelerin neden bu kadar muazzam bir güce sahip olduğunu, özellikle duygusal bağlantıda ve yakınlık anlarında neden bu kadar etkili olduğunu anlamak çok önemlidir. Nörobilim açısından bakıldığında bu hiç de gizemli değil. Olumlu duygu, onaylama, güvenlik yüklü kelimeler, beyindeki nucleus accumbens gibi haz ve ödül merkezlerini harekete geçirerek dopamin ve oksitosin gibi nörotransmitterlerin salgılanmasını sağlar. Dopamin arzuyla, motivasyonla, o bundan daha fazlasını istiyorum hissiyle bağlantılıdır. Sıklıkla bağlanma hormonu veya aşk hormonu olarak adlandırılan oksitosin ise güven, bağlılık ve yakınlık duygularının yaratılmasında derinden rol oynar. Güvenlik, hayranlık veya aidiyet uyandıran kelimeler sunduğunuzda, kelimenin tam anlamıyla derin bağlantıyı ve arzuyu destekleyen bir beyin kimyası yaratmaya yardımcı olursunuz. Şimdi, Erkeklerin kadınlardan daha az duygusal olduğu veya kelimelerden daha az etkilendiği yönünde ısrarlı bir efsane var. Bu kesinlikle doğru değil. Erkekler de kadınlar kadar derinden hissederler. Ancak daha önceki sohbetlerimizde tartıştığımız gibi sosyalleşme onlara genellikle bu duyguları maskelemeyi veya farklı şekilde işlemeyi öğretir. Ancak güvende, değerli, takdir edilmiş ve bağlı hissetme yönündeki temel insani ihtiyaç evrenseldir. Kelimeler, başka koşullarda kapalı kalabilecek duygusal kapıları açan anahtar olabilir. Herhangi bir metanet cephesini aşan, doğrudan varlığın özüne dokunan köprü olabilirler. Peki bu kelimeler neden özellikle bir öpücük gibi samimi bir andan hemen önce bu kadar güçlendirilmiş bir etkiye sahip? O anın enerjisini düşünün. Bir beklenti, karşılıklı bir kırılganlık vardır, duyular keskinleşmiştir, rasyonel engeller genellikle daha düşüktür. Beyin zaten daha yüksek bir duygusal alıcılık durumundadır. O yüklü anda olumlu yankı uyandıran bir kelime veya ifade sadece duyulmaz, çok daha derin bir düzeyde hissedilir. Anın duyusal ve duygusal deneyiminin bir parçası haline gelir. Bağlantıyı yoğunlaştırır ve deneyimi hafızaya daha canlı bir şekilde kaydeder. Tıpkı bir yemeğe tüm lezzetleri ortaya çıkarmak için tam doğru anda mükemmel baharatı eklemek gibi. Zamanlama. Burada çok önemlidir çünkü kelimelerin nörolojik ve duygusal etkisini güçlendirir. Özellikle o yakınlaşma anında derinden yankılanan birinci sözel frekans güvenliği ileten frekanstır. Seninle güvende hissediyorum veya aynı samimi duyguyu ileten varyasyonları gibi bir ifade çok ilkel bir şeye dokunur. Birçok erkekte belki evrimsel belki de toplumsal olarak pekiştirilmiş, korumak, değer verdikleri için güvenli bir liman olmak gibi arketipsel bir içgüdü vardır. Bir kadın, özellikle de ona karşı çekim hissettiği ve kırılgan olduğu biri, varlığının kendisini güvende, korunmuş, rahat hissettirdiğini ifade ettiğinde, bu, eril kimliğinin bu temel yönünü inanılmaz derecede güçlü bir şekilde doğrular. Mesele kadınsı kırılganlık veya kaba eril güç değildir. Mesele, onun, fiziksel veya duygusal, gardınızı indirebileceğiniz, kendinizi huzurlu hissettiğiniz bir alan yarattığını kabul etmektir. Bu, fiziksel güvenliğin ötesine geçer. Kendiniz olma, duygularınızı ifade etme, onun orada ve dikkatli olduğunu bilme güvenliği olabilir. Birçok erkek için bu koruyucu rolü yerine getirdiklerini hissetmek, ilişkide onlara bir amaç ve anlam duygusu verir. Bu, varlığımın senin üzerinde olumlu ve rahatlatıcı bir etkisi var.
Demenin bir yoludur ki bu da derinden tatmin edicidir. Nörolojik olarak ne olur? Sizden gelen bu güvenlik ifadesini duyduğunda ve inandığında bu kendi stres seviyelerini, kortizol düşürebilir ve yetkinlik ve esenlik duygusunu, dopamin, belki hatta serotonin artırabilir. Kendini etkili, güvenilir hisseder. Dinamikteki algılanan rolü için muazzam bir olumlu pekiştirmedir. Şimdi, pratik uygulama çok önemlidir. Bu gelişigüzel veya sihirli bir formül gibi söylenemez, hissedilmesi gerekir. Onunla gerçekten ne zaman güvende hissediyorsunuz? Belki sizi dikkatle dinledikten sonra ya da sizi sosyal bir durumda ustaca savunduktan sonra ya da sadece sizin belirsizlik anınızda onun sakin ve sağlam varlığı nedeniyle. İşte bu anlarda duygu otantik olduğunda bunu ifade etmek, belki yumuşak bir bakışla, koluna bir dokunuşla ve yakınlaşmadan hemen önce alçak sesle söylenen cümle, derin bir etkiye sahip olacaktır. Biliyor musun, seninleyken gerçekten çok güvende hissediyorum. Samimiyet, bu özel kapıyı açan anahtardır. İkinci güçlü ifade farklı ama aynı derecede önemli bir frekansta gezinir. Onun sizin kendinizi algılayışınız üzerindeki etkisinin doğrulanması. Şunun gibi bir şey. Bana güzel, özel, görülmüş hissettiriyorsun. Buradaki odak noktası sadece görünüşünüze yapılan bir iltifat değil, daha ziyade onun sizde bu duyguyu uyandırma yeteneğinin tanınmasıdır. Sanki şöyle dersiniz: senin varlığın, bakışın, dikkatin içimdeki en iyiyi ortaya çıkarma, beni ışıl ışıl hissettirme gücüne sahip. Duygusal ayna kavramını düşünün. Sıklıkla kendimizi ve değerimizi bizim için önemli olan insanların gözlerinde yansıyan şekilde görürüz. Ona, sizin üzerinizde bu olumlu ve güzelleştirici etkiye sahip olduğunu ilettiğinizde ve burada güzel arzulanan, değerli benzersiz hissetmeyi kapsayabilir. Sadece onun bakışıyla kendinizi doğrulamakla kalmaz, aynı zamanda kritik olarak onun takdir etme, tanıma ve yükseltme yeteneğini de doğrularsınız. Şunu dersiniz: iyi bir zevkin var, değeri görüyorsun, beni inanılmaz hissettirme gücüne sahipsin. Bu, fiziği aşar. Güzel kelimesi kullanılsa bile, iletilen duygu daha derindir. Onunla etkileşim yoluyla, kim olduğunuz için görülmüş, takdir edilmiş, değer verilmiş hissetmekle ilgilidir. Bu, onun değer verme, besleme, sizin geliştiğiniz bir atmosfer yaratma yeteneğinin tanınmasıdır. Burada yine, manipülasyondan veya muhtaçlıktan ayırt etmek için otantiklik hayati önem taşır. Mesele, karşılığında bir iltifat almak için veya bir değere sahip olmak için onun sizi güzel hissettirmesine umutsuzca ihtiyaç duyduğunuz için bunu söylemek değildir. Mesele, onunla etkileşimin sizi gerçekten olumlu yönde nasıl etkilediğinin samimi bir paylaşımıdır. Boşluktan değil, doluluktan söylenir. Bana bakış şeklini seviyorum. Bana hissettiriyor veya seninleyken kendimi güzel, özel, çok kendim gibi hissetmem inanılmaz.
Öpüşmeden önceki o samimi anda içtenlikle söylendiğinde bu erdemli bir döngü yaratır. O, sizi iyi hissettirme yeteneği nedeniyle değer verildiğini hisseder ve bu olumlu duygu karşılıklı çekimi ve bağlantıyı yoğunlaştırır. Keşfetmek istediğim üçüncü sözel frekans, onun içsel gücüne duyulan hayranlık frekansıdır. Gücüne, dayanıklılığına, dürüstlüğüne hayranım gibi bir ifade. Ve burada güç kavramını fiziksel olanın çok ötesine genişletmek esastır. Elbette fiziksel güce hayran olmanın yeri olabilir. Ancak erkek ruhuna gerçekten dokunan hayranlık, genellikle karakter gücü, duygusal dayanıklılık, ahlaki dürüstlük, zorluklar karşısında sebat etme yeteneği ile ilgilidir. Bunu düşünün, toplum genellikle erkeklerin üzerine güçlü olmaları için muazzam bir baskı uygular. Bu da onların mücadelelerini, şüphelerini, kırılganlıklarını gizlemelerine neden olabilir. Güvendiği ve çekim hissettiği kadın olarak siz sadece başarılarını değil, zorlukların üstesinden gelirken gösterdiği gücü, belki işteki bir sorunla başa çıkma şeklini, kişisel bir engeli aşma biçimini veya sadece günlük hayattaki tutarlılığını ve karakterini tanıdığınızda ve takdir ettiğinizde sadece bir cepheyi değil, tam bir adamı doğrularsınız. Şunu dersiniz, seni görüyorum, sessiz mücadeleni, ısrarını, dürüstlüğünü görüyorum ve buna derinden hayranım. Bu görünmez çabanın tanınması inanılmaz derecede güçlü olabilir. Birçok erkek içsel savaşlarının fark edilmediğini hisseder. Onları tanıyan ve onlarda gösterilen güce hayran olan birine sahip olmak, çok derin bir bağlantı ve onaylama düzeyi yaratır. Ayrıca burada ilginç bir paradoksal bağlantı vardır. Onun gücünü, özellikle karakter gücünü ve dayanıklılığını tanımak, aslında başka zamanlarda sizinle savunmasız olmasına izin vermesi için daha güvenli bir alan yaratabilir. Temel gücünü gördüğünüzü ve değer verdiğinizi bilir, bu yüzden ara sıra gardını indirmek daha kolay olabilir. Bunu nasıl uygulayabilirsiniz? Yine, özgürlük ve samimiyet çok önemlidir. Genel bir sen güçlüsün değil ama belki bir sessizlik anında paylaştığı bir şey veya gözlemlediğiniz bir şey üzerine düşünürken, biliyor musun, belirli durum ile başa çıkma şekline gerçekten hayranım. Çok fazla güç dayanıklılık gösterdi. Veya sende en çok hayran olduğum şeylerden biri dürüstlüğün baskı altındaki sakinliğin. Bunu bir öpücükten önce gözlerinin içine bakarak söylemek, doğrudan kalbe giden ve bağı benzersiz bir şekilde güçlendiren bir saygı ve hayranlık düzeyi iletir. Eğer bu kelimelerin ardındaki derinliği hissetmeye başlıyorsanız, bunun hazır ifadelerle ilgili olmadığını, ancak eril varlığın temel yönlerini otantik bir şekilde tanımak ve doğrulamakla ilgili olduğunu fark ediyorsanız, o zaman bu tanınmanın bir kısmını gösterin. Şimdi beğen düğmesine tıklayın. Bu mesajın yankılandığının ve bu anlayışı birlikte inşa ettiğimizin bir işareti. Teşekkürler.
Dördüncü ifadeye ilerlerken, değerler ve dünya üzerindeki etki alanına giriyoruz. Onurla, amaçla, dürüstlükle liderlik ediyorsun. Buradaki liderlik etmek kelimesi mutlaka resmi bir liderlik pozisyonunu ifade etmez. Ancak kendisini nasıl yönettiğini, kararlar aldığını ve sizinle olan ilişki dahil, ancak bununla sınırlı olmamak üzere etrafındaki dünyayla nasıl etkileşim kurduğunu ifade eder. Onun onur, ilkeler onu yönlendiren bir amaç temelinde hareket ettiğini kabul etmek, karakterini en temel düzeyde doğrulamaktır. Birçok erkek, kim olduklarını ve dünyayı nasıl etkilemek istediklerini tanımlayan kişisel bir koda, bir dizi değere göre yaşamaya çalışır. Bu dürüstlük, sadakat, adalet, aileye bağlılık, işinde mükemmellik arayışı olabilir. Değerlere dayalı bu liderliğe duyduğunuz hayranlığı tanıdığınızda ve sözlü olarak ifade ettiğinizde şunu dersiniz: Seni sadece sevmiyor veya arzulamıyorum, kim olduğuna ve hayatını nasıl yaşamayı seçtiğine derinden saygı duyuyorum, ilkelerini eylemde görüyorum ve onlara hayranım. Bu sadece güce hayran olmaktan, bireysel dayanıklılıkla ilgili olabilir, farklıdır. Burada eylemlerini yönlendiren değer sistemini ve bunun olumlu etkisini tanıyorsunuz. Zor olduğunda bile her zaman doğru olanı yapmaya çalışmana gerçekten hayranım. O kadar onurla liderlik ediyorsun ki. Veya hayatını, işini yaşadığın amaca hayranım. Dürüstlüğünün, hayranlığınızın temeli olarak doğrulanması derin ve kalıcı bir saygı yaratır. Bu ifade aynı zamanda onun ilişkinin ötesindeki etkisini tanıma gücüne de sahiptir. Onu dünyada kendi yolu ve katkısı olan bir birey olarak gördüğünüzü ve bu yolda nasıl ilerlediğine hayran olduğunuzu gösterir. Bu, ilişkinin onun tek onay kaynağı olduğu yönündeki herhangi bir baskıyı hafifletebilir. Samimi bir anda, bir öpücükten önce böyle bir şey söylemek, fiziksel ve duygusal çekimi onun karakterine duyulan derin bir saygıyla birleştirir ve bağlantı için inanılmaz derecede sağlam bir temel oluşturur. Son olarak, özellikle belirli bir bağlantı ve bağlılık düzeyi zaten mevcutsa veya oluşuyorsa, ezici bir etkiye sahip olabilecek beşinci sözel frekans aidiyeti ve karşılıklı seçimi ifade eden bir şeydir. Senin olmaktan, seninle olmaktan, bu yolculukta seninle olmaktan gurur duyuyorum. Bu ifade seni seviyorumun ötesine geçer. Paylaşılan kimlik, bilinçli seçim ve sahip olduğunuz bağlantıdan duyulan gerçek bir gurur hakkında konuşur. Ait olma ihtiyacı derinden insanidir. Onun olmaktan ve burada dil sizin için en otantik gelen şekilde uyarlanabilir. Seninle olmak, senin partnerin olmak. Gurur duyduğunuzu ifade ettiğinizde güçlü bir seçim iletiyorsunuz. Sadece tesadüfen veya seçenek eksikliğinden onunla birlikte değilsiniz. Onu aktif olarak seçiyorsunuz ve bu seçimden, bu bağlantıdan gurur duyuyorsunuz. Bu, onun sizin gözünüzdeki değerini ve inşa ettiğiniz ilişkinin değerini muazzam bir şekilde doğrular.
Aynı zamanda en iyi anlamda örtük bir sosyal onaylama unsuru da vardır. Sanki şöyle dersiniz, sende ve bizde o kadar çok değer görüyorum ki bağlantımızın bilinmesinden gurur duyuyorum. Bu, kutsal bir samimiyet ve güven alanı yaratır, bağın duygusal münhasırlığını pekiştirir. Sadece herhangi biri olmadığını, sizinle olan bağlantısının gurur ve neşe kaynağı olan biri olduğunu hisseder. Bazıları bağlılığı bir hapishane olarak görebilir. Ancak burada güçlü bir paradoksal bakış açısı vardır. Bilinçli, özgürce seçilmiş bağlılık inanılmaz derecede özgürleştirici olabilir. Belirsizlik enerjisini serbest bırakır ve her ikisinin de rahatlamasına ve bağlantıyı derinleştirmesine olanak tanır. Bu bağlılıktan veya potansiyelinden duyduğunuz gururu ifade etmek, karşılıklı seçimde bulunan bu özgürlüğü pekiştirir. Senin yanında olmaktan ne kadar gurur duyduğumu ifade edemem veya seninle birlikte olan kadın olmaktan çok gurur duyuyorum. Gerçek bir duyguyla bir öpücükten önce söylenen bu ifade, anı dönüştürücü olabilecek bir bağlılık ve aidiyet derinliğiyle mühürler. Şimdi bu beş frekansı, güvenlik, etkinin doğrulanması, içsel güce hayranlık, değerlerin tanınması ve aidiyet gururu keşfettiğimize göre, bunları etkili ve otantik bir şekilde nasıl entegre edebiliriz? Mesele senaryoları ezberlemek veya tüm ifadeleri sihirli bir formül gibi sırayla kullanmak değildir. Anahtar otantiklik ve zamanlamadadır. İlk olarak otantiklik pazarlık konusu değildir. Bu ifadeler ancak kalbinizdeki gerçek bir yerden gelirse tarif ettiğimiz derin etkiye sahip olacaktır. Güvenliği, hayranlığı, gururu gerçekten hissetmeniz gerekir. Hissetmiyorsanız söylemeyin. Bu kelimeleri zorlamak sahte gelecektir ve ters etki yaratabilir. Onda bu nitelikleri, eğer varsa, gerçekten görme ve takdir etme yönündeki içsel çalışma ön koşuldur. Bu alanlarda onun için gerçekten ne hissettiğinizi düşünerek zaman geçirin. İkincisi, zamanlama ve sıra. Belirli bir sıra yoktur. İdeal olan, anın duygusuyla veya az önce olan bir şeyle en çok uyumlu olan ifadeyi kullanmaktır. Az önce savunmasız bir şey mi paylaştı? Belki seninle çok güvende hissediyorum, uygun olur. Zorlu bir şeyi başardı mı? Gücüne, dayanıklılığına çok hayranım, mükemmel olabilir. Derin bir bağlantı ve gelecek planları anı mı yaşadınız? Seninle olmaktan çok gurur duyuyorum, bunu mühürleyebilir. Bir öpücükten önceki an özellikle güçlüdür. Çünkü kırılganlık ve bağlantı zaten yükselmiştir. Ancak bu ifadeler diğer sessizlik ve samimiyet anlarında da kullanılabilir. Üçüncüsü, kelimeleri kişiselleştirin. Önerdiğim ifadeler örnektir. Size doğal ve otantik gelen dili kullanın.
Önemli olan kelimelerin ardındaki enerji ve duygudur. Belki gücüne hayranım yerine ne kadar dayanıklı olduğunu seviyorum dersiniz. Esas olan o belirli niteliğin onaylanmasını iletmektir. Son olarak karşılıklılık döngüsünü anlayın. Doluluktan gelen gerçek onaylama ve takdiri sunduğunuzda bu genellikle partnerinizi de aynısını yapmaya teşvik eder. Güvende ve değerli hisseder, bu da kendi hayranlık ve şefkat duygularını ifade etmeye daha yatkın olmasını sağlar. Bunu karşılığında bir şey bekleyerek yapmayın, ancak bilinçli ve sevgi dolu iletişimin genellikle olumlu bir karşılıklı bağlantı ve takdir döngüsü yaratma eğiliminde olduğunun farkında olun. O zaman pratik uygulamaya ve bu bilinçli iletişimin getirebileceği dönüşüme geliyoruz. Bunu hayatınıza, ilişkinize doğal ve etkili bir şekilde nasıl dahil etmeye başlayabilirsiniz? Başlangıçta bir yansıtma egzersizi öneriyorum. Partnerinizi veya çekmek istediğiniz partner türünü düşünün. Bu 5 alandan hangisi güvenlik, olumlu etki, içsel güç, değerler, onur, aidiyet, gurur, onun için daha önemli görünüyor? Nerede daha fazla onay arıyor veya nerede daha fazla hassasiyet gösteriyor gibi görünüyor? Siz gerçekten nerede daha fazla hayranlık veya minnettarlık hissediyorsunuz? Onun için en alakalı ve sizin için en otantik olan alanlara odaklanarak başlamak, uygulamayı daha kolay ve etkili hale getirecektir. Ardından kademeli bir uygulama stratejisi benimseyin. İlk hafta tüm ifadeleri kullanmaya çalışmayın. En çok yankı uyandıran bir veya ikisini seçin ve bunları içtenlikle ifade etmek için doğal fırsatlar arayın. Küçük başlayın. Belki günlük bir durumda onun dürüstlüğü hakkında belirli bir iltifatla veya varlığının sizi nasıl sakinleştirdiği hakkında bir yorumla. Onun tepkisini gözlemleyin ancak daha da önemlisi bu gerçek takdiri ifade ederken nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Muhtemelen sizi de iyi hissettirecektir. Hangi duygusal sonuçları bekleyebilirsiniz? Bu bilinçli iletişimi uyguladıkça dinamikte bir değişiklik fark edebilirsiniz. Onun tarafından daha büyük bir duygusal açıklık, bağlantı ve samimiyet duygusunda bir artış, daha fazla şefkat ve karşılıklı takdir anı, daha az yanlış anlaşılma veya uzaklaşma. Temel bir düzeyde daha fazla görülmüş, daha fazla anlaşılmış, daha fazla değer verilmiş hissetmeye başlayabilir, bu da bağı ve tutkuyu güçlendirir. Ve en önemlisi, siz de daha bağlı, daha ifade edici ve kelimeleriniz ve enerjiniz aracılığıyla samimiyet yaratma yeteneğinizde daha güçlü hissedeceksiniz. Bir keresinde çok yoğun bir araştırma projesinde işbirliği yaptığımı hatırlıyorum. İnanılmaz derecede zeki ama çok içine kapanık bir meslektaşım vardı. İletişim zordu. Bir gün bizi engelleyen karmaşık bir sorunu çözdükten sonra sadece iyi iş demek yerine durdum ve şöyle bir şey söyledim. Zihninin nasıl çalıştığına, çözümü ne kadar net gördüğüne gerçekten hayran kaldım. Kısa bir andı ama ifadesindeki değişiklik, ince bir açılma dikkat çekiciydi. O günden sonra iletişimimiz ve işbirliğimiz büyük ölçüde gelişti. Otantik tanınma sözleri engelleri çözebilir. Öyleyse bugün size son davetim bu uygulamaya başlamanızdır.
Bir teknik olarak değil, bir sanat formu olarak. Kelimelerinizi daha derin bağlantı iplikleri örmek, diğerinin ruhunu tanımak, anın enerjisini yükseltmek için kullanma sanatı. Bu gücü kucaklamaya, kelimelerinizin yaratabileceği müziğin daha bilinçli hale gelmeye hazırsanız, o zaman yorumlara gidin ve niyetinizi beyan edin. Bağlantı kelimesini yazın. Bu kelimenin sesinizi sadece konuşmak için değil, gerçekten kalpten kalbe bağlanmak için kullanma hatırlatıcınız olmasına izin verin. Varlığınız, insan etkileşiminin bu daha ince katmanlarını keşfetmeye olan açıklığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, en güçlü kelimeler otantik bir kalpten doğan ve yükseltmeyi, doğrulamayı ve bağlamayı amaçlayanlardır. Onları bilgelik ve sevgiyle kullanın.